Şimdi e, değişiklik olmalı mı olmamalı mı o kadar e, şey yapmıyorum ama e, tamam, yanlış olan şeyler var. Yanlış olan niye var? Çünkü bugün pandemi, iki senedir biliyorsunuz pandemi yaşıyoruz. Dünya krizde yani. Sadece biz değil. Artı e, iç ve dış, yani mihraplarla uğraşmaktan e, kendi e, ekonomik şeylerimize zaman bile ayıramaz hale geldik. Düşün yani. yani dışa işte X bir ülkede bir şey oluyor, şeyi bize sıçrıyor. Bugün biraz daha güçlensek, belki şu ekonomik olaylarımız biraz daha güçlü olsa belki bugün her böyle mazluma yardım eder hale geleceğiz. Yalan mı şimdi bu? Doğru yani. Ama maalesef içimizdeki ve dışımızdaki düşmanlarla uğraşmaktan e, yani ekonomimizi düzeltecek hale gelemiyoruz yani.
Ya olsa da değişen hiçbir şey olmayacak. Kim gelirse gelsin aynı, değişen hiçbir şey olmayacak.
Olmalı. Olmalı. Es, hükümetimiz bu e, pandemikten dolayı insanların yanında biraz daha fazla olması lazımdır. Çiftçi olsun, esnaf olsun, fakir fukara olsun. Böyle iki bin lirayla üç bin lirayla bir destek olmaz yani. Güzel bir destek vereceksin ki insan evine ekmek götürsün. Kirasını, suyunu, elektriğini, doğalgazını verebilsin. Gerçekten bu ülkede çoluk çocuğu beş altı tane çoluk çocuğu var, geçirmeyen insan çok var. Ama bizim devletimiz o ona küfür ediyor, ona küfür ediyor. Hiç hoş etik değil. Hoş şeyler değil bunlar. Onun için ne olursa olsun herkes kendi haddini bilecek, herkes kendi yolunu çizmeni bilmeli.
Yani geçen bundan iki ay önce işte bir bakanlar kurulunda bir değişim oldu. Üç tane bakanımız değiştirildi. Ama bundan sonra da gerekirse, eğer ülkenin de buna ihtiyacı varsa, konjüktür de onu gerektiriyorsa, Sayın Cumhurbaşkanı da buna karar vermiş ise ekibiyle birlikte değişir burada. Yani hiç kimsenin babasının yeri değil ki. Mahkeme kadıya mülk müdür? Değildir. Yani bugün orada, yarın Mehmet orada, Ahmet orada. Orada şey yok. Yeter ki bu ülkeyi sevsin. Yeter ki bu ülke için canını vermeye hazır olsun. Gerisi hikaye. Gerisi teferruat.
Hükümet kabinesinde değişikliğe gerek yok. Çünkü zaten bu ülke tek adam. Diğerlerinin bir fonksiyonu yok ki. Hiç kimse bir tanesi hiçbir şey yapamaz. Ağzını açabilir mi? İtiraz edebilir mi? Mümkün değil. Gerek yok. Zaten bu millet istedi. Tek adamlığı istedi. Buyurun devam. Yapacak bir şey yok. Ben bakana ne gerek var? Milletvekillerine ne gerek var? Ben onu anlamıyorum. İstanbul Sözleşmesi'ni mecliste oy çokluğuyla çıkarıldı. Tek bir adam imzaladı, yok dedi. Ne demek? Oradaki beş yüz elli altı yüz kaç milletvekili oldu bilmiyorum. Hepsine yazıklar olsun. Hepsinin aldığı para zarra sıkım olsun. Bunun A partisi B partisi yok. Siz nesiniz orada? Senin attığın imzayı adam yukarıda yok dedi, saymıyorum dedi, sözleşmeyi vazgeçiyorum dedi. Meclise gerek yok ki, göstermelik var. İran'da da İran Cumhuriyet yazıyor. İran İslam Cumhuriyeti yazıyor. Bizimki de Cumhuriyet yazıyor. Hikaye. Mecliste hikaye.
Göstermelik. Oradaki adamların A, A partisi, B partisi değil. Bunların hepsi aynı. Hepsi koltuk sevdalısı. Bir tanesi değil. O, bir, eğer ki muhalefettekilerin onur olsa o İstanbul Sözleşmesi olsa gider istifayı basarlardı. Bizim biz burada şey miyiz? E, beygirbaşı mıyız demeleri gerekirdi ve istifa etmeleri gerekirdi. Hikaye. Hangi soru önergesini kabul oluyor? Hangisini kabul ediyorlar? Sen niye bu gidiyorsun oraya alıyorsun otuz bin lira elli bin lira maaş, gidiyorsun üç liraya yemek yiyorsun orada. Muhalefet milletvekillerine söylüyorum ben. Çünkü onlar da hepsi koltuk sevdası. Bunun birbirinden farkı yok.
Vallahi ben siyasetçi değilim. Her kim bu memlekette hıyanetlik yapıyorsa Allah onun belasını versin. Ondan çıkmasa çocuğundan çıksın. Ve o gözleriyle görsün. Ben bu hıyanetliği yapmışım. Benim oğlumdan çıktı, kızımdan çıktı. Yani bu memleketi sevelim. Ben Azerbaycan'da altı ay kaldım. Ve at ettim diyorum. Türkiye'ye indiğim zaman çöküp asfaltı öpeceğim dedim. Yaptım da yani. Bu memleket güzel bir memleket. Bu ırkçılığı bıraksınlar, birbirimizi sevelim. Ya biz Türklere kız vermişik, onlardan kız almışık. Neye gerek yani, neye gerek? Kimin cebi doluyor yani buna? Ben bu memlekette özgürce dilimi konuşamayacak mıyım? Bu dili bana Allah verdi. Allah verdi. Allah'ın verdiğini sen niye inkar ediyorsun kardeşim? İnkarcılık küfre gider, şirke gider. Hazreti İbrahim Halilullah Kürttü. Peygamber Efendimiz gayri acem Arabistan. Gayri acem yani Kürt, Kürtlerden sonra Arap gelir. Ben Arap'ım, Arap benden değildir demiş. Çünkü Araplardan çok çekmişti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kabinede kabinede tabii ki değişiklik olacak. Tabii ki yani sadece Süleyman Soylu'yu değiştirmeyecekler. Böyle bir e, bir e, torba değişiklik onların e, tabiriyle böyle torba yasalar vesaire. Burada da bir e, torba bir kabine değişikliği olur. Böyle sadece kişiye özel yapmadık. İşte e, kişiye özel yapsalar, işte sadece Süleyman Soylu'ya yapsalar e, suçlamış gibi olacaklar. Onun için de böyle bir şey yapmazlar. Komple değiştirecekler. Ha şu da değişecek yakında. E, bu ülkeye e, hizmet edecek, e, böyle şaibelerin olmadığı, olmayacağı e, bir yönetim gelecek. Esasında esas temel değişiklik böyle olması lazım. E bakalım seçimler ne zaman olacak? O zaman herkes görecek. Yani.
Kurban olayım. Hepsi değişsin ya. Ya yemin ediyorum sana İçişleri, Dışişleri, Savunma Bakanı, Sağlık Bakanı, Turizm Bakanı, Tarım Bakanı alayı değişsin abi. Yani şöyle bir vatandaşın içine çıksınlar ya, bir vatandaşa, esnafa sorsunlar yani ya neyiniz var sizin ya? Bak esnaf vereceğiz şu an tamam bir destek verir ama ne kadar bir yarar olur abi? üç lira beş, üç bin lira beş bin lira. Anlıyor musun? Abi hiç biz yani İktidardan bir birini göremiyoruz. Ne vekil görebiliyoruz, ne bir şey görebiliyoruz. Hiçbir şey göremiyoruz abi. Yani zor her şey.
Ankara'ya giden vatandaşı unutuyor.
Aynen çok yaşa. Öyle oluyor abi. Olan bize oluyor abi. Bize gelip oy istiyorlar, biz veriyoruz. Sonra olan bize oluyor yani. Ne bileyim abi.